var. Sendimi bir rehber, ne problemimiz olsa, hem de demeye kadir. Ben, ben bir söz demiyorum. O da Sadece orada yaşayan soydaşlarımız bizi tez tez narahat ediyor. Sadece hesaplı şer başvuruları geldi e, bana. da şey. Orada yaşayan Azerbaycanlılar özler mi orada ki o iktidarı medyattan merak ettiler? Yoldaş Keçinyan, gelin biraz da mentiğle düşünelim. <laughs> Eğer Azerbaycan iktisadi durumu yüksek olan bir respublika sizin dediğiniz gibi Karabağ'ı dolandırabilirse ya şu onda merkezin arkında ve Tatatya'nın yaşı Ermenistan ordunun neyin Bir de Azerbaycan'dan gelen statistik göstericiler Karabağ'da mı başka diyor elçiler? Yolda <laughs> şu çorba diyen yani dediğiniz Aliyev'in verdiği bütün malumatlara gözü yoktu